Haziran'ı yarıladık ama yaz bir türlü gelmedi. Yağmurlukları, şemsiyeleri kaldırdıysanız geri indirin. Çünkü bu hafta işimize çok yarayacak. Gök gürültülü sağanak yağış birkaç gün daha etkisini sürdürecek. Peki güneşi ne zaman göreceğiz? Onun yanıtı da haberimizde.
Hep hazırlıklı geziyoruz böyle. Çıkaralım, giyelim bu şekilde.
Hazırlıklı olmakta fayda var.
Bakar mısınız Haziran ayında nasıl giyiniyoruz?
Yağmurlukları, şemsiyeleri rafa kaldırmayın. Sağanak yağış birkaç gün daha etkili olacak.
En kısa zamanda güneşli günleri bekliyoruz. Ne diyebilirim?
Meteoroloji çok sayıda kente sarı ve turuncu kodlu uyarıda bulundu. İstanbul, Ankara ve İzmir dahil olmak üzere birçok kentte gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor.
Haziran'ı yarıladık ama yazı bir türlü getiremedik. Yağmurlukları, şemsiyeleri kaldırdıysanız geri indirin. Çünkü bu hafta işimize çok yarayacak.
Yaz gelir.
Ne zaman gelir?
Bir ayda gelir.
Aslında buna üzülmeli miyiz, sevinmeli miyiz bilmiyorum. Barajlarımız açısından düşünürsek her gün diyorum ki keşke biraz daha yağsa da biz bu su sıkıntısını çekmesek, ama normal değil tabii ki.
Şu dakikalarda da etkisini sürdüren gök gürültülü sağanak yağış Ankara'da salı ve çarşamba günü de devam edecek. Perşembe günü etkisini biraz yitirecek. Cuma günü ise güneşi bulutların arkasından da olsa görebileceğiz.
Ankara'nın bu serin havaları bir türlü bitmiyor. Bitmeyecek de galiba. <laughs> Bu hafta böyle geçecek maalesef.
Serinlik güzel ama mevsim normallerinde ilerlemiyoruz maalesef. İnşallah daha güneşli günler gelir diye umuyoruz.
İstanbul'da bugün öğleden sonra etkisini yitiren sağanak yağış önümüzdeki 4 gün gök gürültüsüyle birlikte yoğun bir şekilde kendini gösterecek.
Barajlarımız boş. İyi yönünden de bakacağız. Enerjiye çevireceğiz olayı. Tarımsal alanlarda kullanacağız. İşte yağmur suyunu her şekilde değerlendirilebilir.
Yağışların Marmara'nın güney ve doğusu, İç Ege, Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzeybatısı ve Çorum çevrelerinde kuvvetli, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde ise yerel olarak çok kuvvetli olması bekleniyor. Meteoroloji ani su baskını, sel, yıldırım ve dolu konusunda vatandaşları uyardı.
İnşallah yaz gelir de tatillere gideriz.